Kaç oldu?
Bunlarla birlikte iki buçuk.
Hayda. Ne olmuş kameralara?
Sızma olmasın?
Yok, internet gitmiş. Kameralar internetle çalışıyordu.
Sıra sende.
İnternet gitmiş. Rami abi çok kızar ha.
Alo.
İyi günler. Xnet müşteri hizmetlerinden arıyoruz. Bölgenizde bir arıza tespit ettik. Herhangi bir sıkıntınız var mı?
Bizde de gitti internet. Ne zaman gelir?
Sizin altyapınız eski olduğu için birkaç gün sürer.
Birkaç gün mü?
Ama fiber altyapıya geçerseniz arıza bir iki saate giderilir.
Nasıl olacak o?
Teknik ekibimiz şu anda size çok yakın. Kablo ve modem değişecek. Uzun sürmez.
İyi, gelsin bakalım.
Vay arkadaş.
İyi günler. Arıza varmış.
Kaldır ellerini.
Ne yapıyorsunuz?
Bir şey yok, huylanma. Gel benimle, modemi göstereceğim.
Selam eski sabıkalı. Ben tutuklattım onu. Ama düşman olmadı bana. Hakkını helal et dedi duruşmada. Ben de garibanlığına acıdım, savcıyla konuştum. Sayemde az yattı. Ama helal olsun, içeride akıllandı. Çıkınca da elektrikçi oldu, ekmeğini kovalıyor.
Suçu neydi?
Namus meselesi. Ya adamın birini cızlatmış. Elektrik verip öldürmüş.
Yok artık.
Öyle. Mesleki deformasyon. Hala da devam ediyor. Ama bir şey diyeyim mi? İyi muhbirdir. Dinleme, böcek möcek, verici yerleştirme. O işlerin ustasıdır.
Sayesinde Ramileri yedi yirmi dört dinleyeceğiz.
Hop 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 nereye?
Yukarı sinyal gidiyor mu ona bakacaktım.
Yukarı çıkmak yasak. Kafana göre gezme evde. Geç salona.
Tamam, siz bilirsiniz.
Ulan hala aynı mahalle, aynı ev. Bıkmadın mı?
Burası iyidir. Buraya polis pek girmez. Adım başı kamera da yok. Bir gün beklerim komiserim.
Eyvallah, <laughs> bakarız.
Cihazlar aktif. Ses alıyoruz.
Ha, tamam. Selam, eline sağlık.
Eyvallah.
Nerede çalışacağız? Merkezde olmaz. İzinsiz iş yapıyoruz.
Mecburen bana gideceğiz.
Canan, Barış komiserin araç plakası. Devriyedeki ekiplere geç hemen. Gördükleri anda bizimle temas kursunlar.
Anlaşıldı komiserim.
Kamil. Oğlum hiç havamda değilim. Acil mi? Ne? Dur oğlum biraz dur. Yavaş anlat. Teker teker anlat.
Aç şunu be aç. Barış açmıyor.
Avukat Kadir'in telefonu hepten kapalı.
Serkan'ınki de.
Üçüne de ulaşamıyoruz ha? İlginç.
Hayra alamet değil bu.
Ee, bir arkadaş aradı narkotikten. Kudretler Barış'ın evine baskına gidiyor.
Ne kadar olmuş çıkalı?
Bir iki dakika falan olmuş işte.
Bizden birileri de orada bulunmalı baskında. Zeki hadi fırlayın.
Merve. Tamamdır baba.
Bana sorarsan en iyisi.
Teslim olmam mı? Olmaz. Onu bir geçelim.
Yapma böyle ya.
Önce Sude Aga. Önce Sude bulunacak. Ondan sonra ne olacaksa olacak.
Ya bulunmazsa?
Bilmiyorum. Belki öldü kaldı bir yerde. Belki cesedi bir yerlerde çoktan. Bilemiyorum agalar. Ama bilmek zorundayım. Bu işi yarım bırakamam. Sude öldüyse bile bilmek zorundayım.
Şimdi nereye?
Onu da bilmiyorum, beni aramayın.
Telsiz mi kapatıyorsun?
Aynen. Devam. Lan!
Sude burada! Sude!
Sude! Sude!
Nabız var ama çok zayıf.
Allah kahretsin.
Bilinen yere acil ambulans, çok acil.
Dayan. Dayan son bir kez dayan. Yetiştik tamam. Dayan. Sude.